9 Nisan Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İstanbul Altılısını yorumlayacağız. Elazığ tahminlerimiz yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. WhatsApp hattımız her zaman açıktır. WhatsApp üyesi olup tüm yorumları ve altılı şablonlarını yazılı olarak alabilirsiniz. 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirsiniz. İstanbul programında 7 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı, handikap 16 yarışta, yamak 1 sınıfı aprantiler at binecekler. Biz ilk şansı 1 numaralı Egeta'ya verelim. Bu aralar idmanlarda değişim gösterdiğini söyleyebiliriz. Ağır kilosu olsa da bizce bu rakipleri geride bırakabilir. İdman pistinde farklılaşan bir diğer isim de 10 numaralı Ormancı Bey'dir. Son yarışında da iyi koşup 4. olan Safkan, artan formu, boş kilosu ve binici değişikliği ile bu koşuyu kazanabilir. Kesinlikle ihmal etmeyelim. 7 numaralı Dilber'in bugün önde boş kalacak. İç kulvar avantajı var. Yiğitcan Gökçe için önemli bir fırsat diyebiliriz. Çık bitir yarışı yapabilir. Kısa mesafeli sentetik pist yarışlarında grup fark etmeksizin yazılması gereken 2 numaralı Doruk'un Ayaz'ı tüm kuponlarda olsun. Bizce kesinlikle üst sıraları zorlayacak. Apranti iyi idare edebilirse kazanma şansı çok fazla olur. Bu 4 ismi yeterli gördük. Daha sağlama almak istersek kapamaya kadar gideriz. Biraz riskli gözükse de rakamsal sıralamamız 1, 10, 7, 2 şeklinde oldu. Dileyenler tuttuğu atları ekleyebilirler. Yarış günü farklı bir duyum alırsak güncel şablona ekleme yapabiliriz. Şimdi ikinci ayağa geçelim. İkinci ayak. Kız Kulesi koşusunda 7 at mücadele edecek. Ağır bir tempo olacağı için yarışın 2 at arasında geçeceğini düşünüyoruz. 1 numaralı Gonzalo kazandığı son yarışında buradaki rakiplerinden Meaning of Time'ı geçmişti. O yarışta Meaning of Time rakibinden 9 kilo daha hafifti ve düzlükte kolay yakalar gibi oldu. Ama boş kalmanın avantajı ile Gonzalo direnerek kazandı.
Bugün önde Gonzalo'yu rahatsız edebilecek bir at yok. Ağır tempoda yarışı sürdürüp yine çıktığı gibi bitirebilir. Fakat biz 3 numaralı Meaning of Time'ı da bugün yazmak istiyoruz. Açıkçası bu at için kilo farkının çok fazla olması önemli değil. Yerinde yürüyüp rakibine yapışmadan sprintini yapması yeterli olur. Nevzat da bu konuları çok iyi bildiği için hakkını verecektir. Bizce Meaning of Time'da yazılırsa iki at ile burayı geçebiliriz. Üçüncü ayak. İstanbul Emniyet Müdürlüğü koşusu bizce sürprize açık gözüküyor. 1 numaralı Sien gruptaki çoğu isimden üstün gözüküyor. Fakat sprint mesafesinin çok iyi ayarlanması lazım. Yerinde yürürse lehine gidişatta kazanması normal sonuç olur. 4 numaralı Good Time Charlie liderliği alabiliyor ya da öndeki atı yakın takip edip düzlükte atlayarak kazanabiliyor. Buradaki rakiplerinden Sien ile karşılaştığı mücadelelerde çok yakın ara bitirdiler. Bugün liderliği alamayacak ama uygun kilosu ile düzlükte diri kalıp kazanabilir. 6 numaralı North Paşa liderliği alarak yarışabilir. Son yarışını kazanırken ilerisi için ümit vaat etti. Bu rakipler bizce dişine göredir. Liderliği almasına izin verilirse elbette çık bitir yarışı yapacaktır. 2 numaralı Vermex ve 3 numaralı Firewood'un son yarışları oldukça iyi. Bu grupta pasif olmadıklarını kanıtlayacaklardır. Bizce tüm kuponlarda olsun. 5 numaralı Il Postino'yu kapatmak adına yazacağız fakat bu atın da pasif bir İİSM olduğunu düşünmeyin. Uygunlaşan kilosu ile etkili koşacaktır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 4, 6, 2, 3, 5 şeklinde oldu. Dördüncü ayak. Bu koşuda yarışın temposundan dolayı 5 numaralı El Maestro'nun çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. Ara sonrası katıldığı yarışta ağır tempoda yarışın liderliği almıştı. Sound of Summer'a fotoda geçildi ama buradaki rakiplerinden Dragon's Son'u kolaylıkla geride bıraktı. Sonraki iki yarışında da Dragon's Son'un gerisinde kaldı ama o koşularda yarışı süratlendiren atlar vardı. Süratli tempoda bu rakipler arasında başarılı olmasını bekleyemeyiz. Bugün ağır bir tempo olacak ve El Maestro kolaylıkla liderliği alacak. Düzlüğü de önde görüp rakiplerine fotoya kadar direnebileceğini düşünüyoruz. Jack Sparrow genelde iyi koşuyor ama yılda bir kazanan bir isim. Edgar süratli tempoda etkili son veremedi. O güzel formuna yakın gözükmediği için ağır tempoda şans vermedik. Alan Alp'in sorunları uzun zamandır çözülemedi. Bugün apranti tercihi ile döngel yarışı yapacağını düşünüyoruz. 6 numaralı My Pretty Girl ise bizi biraz tedirgin ediyor. Düzlükte El Maestro'ya en yakın olan isim olacak. Daha geriden 2 numaralı Dragon Son gelecek.
Biz yarışın bu üçlü arasında geçeceğini, yüksek ihtimalle El Maestro'nun kazanacağını düşünüyoruz. Bu sebeple 5 numaralı El Maestro'yu alternatif banko olarak öneriyoruz. Geniş kuponlar ise 5, 6, 2 sıralamasını değerlendirebilirler. 5. ayak. Bu koşuda net bir bankomuz var. 3 numaralı Valerian kazandığı maiden koşuda öndeki atları yakın takip etmiş ve düzlükte atlayarak birinciliğe ulaşmıştı. Son yarışında çok süratli rakipleri arasında ön grupta yarışı takip etmek istedi ama tempo yüksek olunca düzlükte de arttıramadı. Bugün dişine göre rakipler yanında liderliği alarak yarışacak. Süratli bir at yokken Valerian kesinlikle öne düşecektir. Ali Yıldız atı son yarışında iyi tanıdı. Bugünkü gidişat avantajının farkında olarak bineceği için çok daha etkili olacaktır. Özellikle son yarışından sonra idmanlarında daha da farklılaşan Valerian, bizce bu rakipler yanında çıktığı gibi bitirir. Günün net bankosu olarak yazılabilir. 6. ayak. Sürekli iyi koşup kazanamayan bir numaralı turisti bugün de mecburen yazıyoruz. Son yarışında çıkış yapan 2 numaralı Babadan bugün Ahmet Çelik idaresinde yarışacak. Mutlaka yazılır. 3 numaralı Karanimo yarış gördü ve toparlandı. Bugün kazanmaya koşacaktır. Buranın olmazsa olmazıdır. 6 numaralı Zafer Vakti ise hayatının ilk yarışında son dakika duyumu olarak gelmişti. Bir varlık gösteremedi ama bugün dil bağı takısı alacak. Bir farklılık görebiliriz. İhmal etmeyelim. Son ayaktaki rakamsal sıralamamız 1, 2, 3, 6 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp aboneliği için 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyebilir, bilgi isteyebilirsiniz. Herkese bol şans dileriz.